Abi ileride çevirme var.
Bunlar asker mi polis mi?
Şehirde polis, dağda asker. Bir ayrım yok.
Berna hueri teftişten dekeyin.
Abi inmemizi söylüyor.
İneriz kardeş.
Ama çi?
Ve pasaportu Nusra'yı.
Te tom persi.
Polat Alemdar.
O da şey evleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticaret insani. Leyla hezane. İnsan krino. Froştun.
Drajmen lanı, drajmen teftişten dekeyin.
Recbey, Recbey!
Ne diyorlar Abdülhey?
Yere çök abi.
Tabi drajmi.
Vaki insani teftiş manken. Min ne ardı direjnabım.
Tabi drajmi.
Gidelim.